Ahilik geleneğiyle yaşayan bir kültür, Tire Salı Pazarı. Yüzlerce esnaf, köylüler ve İzmirliler her salı bu pazarda buluşuyor.
Köylü kadınlar bunlar, hadi al. Çıksın bu yumurtayla buraya.
Türkiye'nin en büyük açık alan pazarı özelliğine sahip olan Tire Salı Pazarı, geniş ürün yelpazesiyle hem yerel halkın hem de turistlerin ilgisini çekiyor. Ahilik geleneğinin yaşatıldığı pazarın kökleri 1800'lü yıllara kadar uzanıyor.
Ben sonradan başladım yani. Ben başka işle çalışıyorum. 20 kaç oldu? 26 yıl.
Portekizlilerin deniz aşırı ülkelerden getirdiği ürünlerin satıldığı bu renkli alan günümüzde yüzlerce esnafa ev sahipliği yapıyor.
Bu da kendimizin bak, kendi ürettiğimiz seramızın altınları.
Pazardaki esnaflar da bu geleneksel yapının bir parçası adeta. Çoğu mesleği babasından, dedesinden devralmış.
Yani biz de büyüklerimizden, dededen babaya, babadan bize bu şekilde nesilden nesile devam ediyor.
Tire Pazarı'nın salı gününde kurulması da ilginç bir hikayeye dayanıyor. Önceleri pazartesi günleri kurulan pazar, o gün sürekli yağmur yağdığı için salı gününe alınmış. Ancak bu değişiklik de İzmirlileri yağmurdan korumaya yetmemiş. Çünkü tesadüf o ki yağmurlar hep salı gününe denk gelmeye başlamış. Tire ve çevresindeki köylerde üretilen sebze meyveler pazarın en çok rağbet gören ürünleri.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun abi?
30 senedir yapıyorum.
Sadece sarımsak mı?
Sarımsak.
Nerenin sarımsağı bunlar?
Taşköprü, Kastamonu.
Son yıllarda tekstil ve çeşitli el yapımı eşyaların satışıyla pazar büyüdü, esnaf sayısı arttı. Kentin merkezinde kurulan Tire Salı Pazarı renkli görüntüsüyle birlikte ilgi çekiyor, bölgedeki ticaretin canlanmasına da katkı sağlıyor.